Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdesini verdiği kırk beş bin yeni öğretmen ataması için ön başvurular yirmi yedi Mart bir Nisan tarihlerinde, atamalar ise sekiz Mayıs'ta yapılacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kırk beş bin yeni öğretmen atama müjdesinin ardından atama takvimiyle branş bazında kontenjan dağılımını bugün itibariyle ilan ettiklerini duyurdu. Özer, öğretmen ataması için ön başvuruların yirmi yedi Mart bir Nisan tarihlerine alınacağını, atamaların ise sekiz Mayıs'ta yapılacağını bildirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi Mart'ta Twitter hesabından yaptığı açıklamayla atama bekleyen öğretmenlere müjdeyi vermiş oldu. Paylaşımda Erdoğan, sevgili vatandaşlarım, eğitim camiamızın değerli üyeleri, buradan sizlerle bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Eğitim sistemimizin kalitesini arttırmak, eğitim kadromuzu daha da güçlendirmek için kırk beş bin yeni öğretmen ataması yapacağız. Atanacak öğretmenlerimizi öncelikli olarak depremin yaralarını sarmak için afet bölgelerinde görevlendireceğiz. Tüm öğretmenlerimize, ailelerine, öğrencilerimize ve eğitim camiamıza hayırlı olsun ifadelerini kullandı.